Olduğu için, bağlı olduğu için kaynaklarımız malum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Olmadı.
Evet.
Sular kıyıdan beş yüz metre çekildi.
Yeni oyunumuz Brawl Stars arkadaşlar.
Acıgöl elli yılda dört kat küçüldü.
Dur, benim yüzüm niye gözükmüyor ya?
on sene öncesi burada suydu. Ülkemizde sodyum sülfatın yüzde doksan sekizi doğal kaynaklardan elde ediliyor.
Yüzüm yüzüm ha. Tamam. Bugün dediğim gibi yeni oyunumuz Brawl Stars.
Bu miktarın da yüzde doksan sekizi Afyonkarahisar ve Burdur sınırlarında yer alan Acıgöl'den sağlanıyor. Acıgöl temiz ve doğal sodyum potansiyeliyle dünyada ikinci sırada yer alıyor.
Bir dakika arkadaşlar. Ha, bu la rastgele öteki yeri gösteriyor.
Bir kapalı havza olan Acıgöl, iki yüze yakın kuş türünün yanı sıra endemik bitkilerle hayvan türlerine de yaşam alanı oluşturuyor.
Tamam arkadaşlar, hemen o zaman Brawl Stars Oy, oyunumuza başlayalım.
Tektonik kökenli bir oluşum olan Acıgöl'ün uydu fotoğrafları ise son yıllarda giderek etkisini artıran kuraklık ve bilinçsiz su kullanımının izlerini gözler önüne seriyor.
Hadi başlayalım. Haydi. Oyun videoları geliyor hep.
Çiftçimizin
Brawl Stars.
meyveci sulayabiliyor,
Video arkadaşlar yedi dakika olacak ya da bayağı bir sürebilir video.
sulamadı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yüz altmış kilometre kare olan yüzey alanı iki bin yirmi bir yılında kırk kilometre karenin altına indi.
Yani bilmiyorum, yedi dakika mı on dakika mı ya da on dakika sürsün, tamam videomuz.
Suların kıyıdan yaklaşık beş yüz metre çekilmesiyle ciddi bir bölümü de tamamen Evvelki yıllarda burası komple su buluyordu.
on dakika on dakika yaparız. Oğlum defol git ya, bak korkuyorum. O benim yüküm. O benim yüküm. O benim yüküm. Git belanı başkasından bul.
Burası ilerideki ineklerin hayvanların öldüğü yerler pek su görmüyordu.
Allah senin belanı vermesin.
Acıgöl'ün kurumasındaki temel etmenlerin başında gölden aşırı su alınması geliyor.
Bir kupamı aldı ya.
Velhasıl iş kötü. Dengeli kullanmadıktan sonra hele kuraklık malum, suyumuz yok denecek kadar az.
Abi oyuna başlar başlamaz hemen oluyor öyle şeyler. Sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar vur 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 vur.
Şimdi sizi renk cümbüşüyle görenleri kendine hayran bırakan gökkuşağı tepelerine götüreceğiz.
Rastgele bir video çektik.
Pek bilinmese de on milyon yıl önce oluşan bu tepeler Ankara'da işin ilk ve ilk fırsatta ziyaret etmek isteyeceğiniz o tepelerin çok özel görüntüleri.
Oğlum defol git lan, defol git lan, defol git lan, defol git lan, git belanı başkasından bul lan. Diyecektim ama ben seni ben seni öldürdüm zaten ya. <laughs> Sıkıntı yok. Bu videoda karakter çıkartabilirsek güzel olur.
Kırmızı, kahverengi, gri ve sarı tonlarına sahip toprak yapısıyla adeta bir renk cümbüşü sunuyor.
Çıkartamazsak kötü olur. Devam edelim biz. Oğlum sizin valla ağzınıza tüküreceğim ha.
Bu tepeler Arizona'da değil, Ankara'da.
O adamlar var ya. İşte.
Burası Ankara'nın Nallıhan ilçesinde yer alan Kız Tepesi Tabiat Anıtı.
Oğlum tükürtmeyin ağzınıza. Adamın intikamının azabını bozmayın.
Nallıhan Kız Cenneti'nin arkasında sıralanan gökkuşağı tepeleri görenleri kendisine hayran bırakıyor.
Lan onlar benim yüküm. Onlar benim yüküm kanka. Onlar intikamımı sen ama ben de seni öldürmek zorunda kalacağım gerçi ya.
on milyon yıl önce oluşmuş rengarenk tepeler renk cümbüşüyle görenlerin gözlerini kamaştırıyor.
Sen bak şu var ya, öldürürüz onu değil mi lan? Öldürürüz bence. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Sinirlendirme la beni.
beş yüz kırk iki hektar büyüklüğündeki alan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından iki bin on dokuz yılında Kız Tepesi Tabiat anıtı olarak tescil edilerek koruma altına alındı.
Ya. Ya böyle öldürdüler adamı. Dur şunu bir silelim. Oo, yüz jeton, yüz jeton verdi.
Gökkuşağı Tepeleri aynı zamanda önemli bir jeolojik miras.
Güzel abi. Ya yapıştır jetonları, yapıştır.
Nallıhan Kuş Cenneti gerek Ibex'in barındırdığı kuş topluluklarıyla gerekse jeolojik değerleriyle doğa fotoğrafçılığı ve kuş gözlemcileri için ideal bir ortam sunuyor.
Şimdi ne var burada? Güç puanı var. O zaman e, güç puanlarından kime verelim? Colette'ye verelim ya, aynen. Ay dur abi dur. Size karakterlerimi göstermeyi unuttum ben. Dur. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Daryl, Carl, Mortis, Colette var arkadaşlar bende.
İstanbul Büyükçekmece'de vatandaşlar sineklerden çok şikayetçi. Yazın gelmesiyle ortaya çıkan sineklere artık bir çözüm bulunmasını istiyorlar.
Maça devam ediyoruz.
Yaz yaklaştı, havalar ısındı. Büyükçekmece'de sinekler ortaya çıktı.
Çok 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 sinek var.
Al abi, al abi, toplayalım hepsini alarak.
İçeri giriyor, dışarıda balkonda oturamıyoruz, kapı açamıyoruz. Aşırı derece sinek var.
Denizi, gölü ve tarihi yapılarına özellikle de Türk vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği Büyükçekmece'de esnaf da sineklerden çok şikayetçi.
Rastgele bir video yani. Şöyle al abi, al abi, topla.
Biz bu artık sineklerden bıktık. Biz beş altı yıldır burayı işletiyoruz.
Al abi, al abi.
Lokanta sektörü. Müşteri gelip gidiyor, yemeğinin içine artık sinek düşüyor.
Defol git la, defol git la, git belanı başkasından bul la.
Yani bu yüzden iş yapamaz hale geldik.
Konu hakkında açıklama yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi hastalık bulaştırma riski taşıyan vektörlerle yılın on iki ayında mücadele edildiğini ve özellikle Büyükçekmece Gölü yakınlarındaki mahallelerde görülen sineği için kültürel mücadele yöntemleri kullanarak halkımızı oluşturmayı hedeflediklerini belirtti.
Virüslü tarzı şöyle. Oğlum defol git la, bak korkuyorum la, la senden. Korkmuyorum lan senden. Primo gel lan, senden mi korkacağım? Primo! Primo nasıl öldürdü beni ya? En azından kaç kupa? üç. Tamam.
Şanlıurfa'da iki grup arasında kavga çıktı.
üç kupa verdi.
altı kişi yaralandı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan birinin hayati tehlikesi devam ediyor.
Devam edelim.
İki grup arasındaki tartışma büyüdü. Taşlı sopalı kavgaya dönüştü.
Şurada Piper var. Piper bana salmayın abi.
Şanlıurfa Viranşehir'de kadınların da karıştığı meydan kavgasında altı kişi yaralandı.
Piper'ı gidin başkasına salın. Bir tek bana salmayın. Edgar'ı da bana salmayın.
Hastaneye kaldırılan yaralılardan birinin hayati tehlikesi bulunuyor.
Ya Edgar'ı bana salabilirdiniz ya. Gerçi onun çok az canı vardı ya. Piper'a bak. Gelinliğini de giymiş.
Polis güçlükle ayırdığı kavga hakkında soruşturma başlattı.
Biraz. Yo, onu da bana salmayın. <laughs> Hiçbir karakteri bana salmayın. Gidin kendiniz öldürün.
Bu daha da aktif, daha da ilerleyen, daha da sürdürülebilir bir hale gelmesi gerekiyor.
Videoda en az efsanevi çıkar ya. Leon gel lan, senden mi korkacağım?
Bu da tamamen bizim elimizde olan bir şey.
Pardon abi, Leo, ben de salak gibi söylüyorum. Tabii ki Leo korkacağız lan Leon'dan. Piper yenge bana sıkma ya. Git belanı başkasından bul. Leon'a sıkıyor. Leon'a sıkma. İki kupa değil mi? Bir kupa bir. Brawl Stars. Boğaya bak. Boğaya bak ya.
Bak büyük kutu açacağız. Sonra bir mega kutu var ama bunu önceki bölümlerde açarız arkadaşlar. altı dakika olmuş, on dakika olsun, bitireceğim videoyu ben. Devam edelim hemen. Emojimi koyayım. Ben her gün Brawl Stars'ta her em emojimi koyarım. La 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 la. Abi çok kötü. Bak bak o savaşıyorlar orada. Oğlum öldürürsen öldürün.
Bey, ben de tam sizi arıyordum.
Dört kişi kaldı lan alanda.
Kusura bakmayın, müsait olamadım.
Poco. Poco mu kazanacak sen mi lan? B var. B mi kazanacak Edgar mı lan? Ya Edgar kazanacak. Çünkü B pro abi. B'yi ben öldürürüm lan. Öldüremem lan ben B'yi. Ben B'yi öldüremem ya. O beni öldürür. Neyse. sekiz kup tamam abi, tamam ya. Güzel ya, tamam, sekiz kupa da güzel. Yapıştır. Ne var, ne geliyor bir sonraki levelde? Güç puanı. Bir dakika bak. Burada Tick var. Tick'e kaç kademe kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kademe var abi Tick'e ya.
Parfümleri karıştırmadan tek ürünle Maske kullanımı kirli havanın dengesini değiştirir.
Tamam, yedi dakika olmuş. Şimdi birazdan dokuz dakika, sekiz dakika olacak.
Ee, şimdi aslında orada bir giriş yaptık Nihat Bey'le ama şunu da merak ediyorum.
on dakikadan sonra videoyu bitireceğim. Şöyle vur abi, dartları vur.
Ee, apartman ve site yöneticileri e, tam olarak ne yapıyor?
sekiz biti çok istiyorum ama.
Neden böyle bir elektronik, bir, özür diliyorum, böyle bir yapay zeka gibi bir yazılım kullanmaları?
sekiz bit. sekiz sekiz bit şey.
Mermi odadaki dolaba saplandı.
Oğlum sen benim kankamı öldürdün lan.
O sırada uykuda olan aile fertleri şans eseri yaralanmadan kurtuldu.
Benim en sevdiğim karakterimi öldürdün lan sen. İntikamını alacağım kankam, sen merak etme.
Burada biraz ivmesini kaybediyor.
Allah, sıkma bana bak.
Bayram sabahına silah sesleriyle uyandılar.
Bana sıkma abi. Git belanı başkasından bul ya.
Pencerelerinden giren mermiyle dehşeti yaşadılar.
Neyse biraz.
Kırılma sesi var. Cam kırılma sesi ama bir patlama gibi oldu.
Yeni karakter seçelim. Yok abi, ben Bo ile oynayacağım.
O sesle uyandık ve irkildik.
Bayağı bir karakterim. Oo. Dur, kaç karakterim var benim?
Sonra aynayı gördüm tam karşımda.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Samsun'da yaşayan Şengül ailesi bayram sabahına korkuyla uyandı. Kimliği belirsiz kişilerin havaya rastgele açtığı ateş Şengül ailesinin evini vurdu.
Yok pardon, yanlış saydım. iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı karakter.
Yatak odasındaki pencereden giren mermi şans eseri dolaba isabet etti. Yan oda çocukların odası, onlardan da çekindik odaları camdan.
Uuu, ben de on altı tane karakter.
Onlar da potansiyel camın olmadığı bölüme geçtik ve polis çağırdık.
Yo artık.
Olayın ardından polis soruşturma başlattı. Havaya rastgele ateş açan şüpheliler aranıyor.
Bu videoda en az bir karakter istiyorum.
Salgınla birlikte Avrupa'nın tedarik merkezi haline gelen Türkiye'de ihracat sektöründe yüzler gülüyor.
Pardon ben ne üzgün emojisi attım ya. Çıldırtmayın abi beni.
Geçtiğimiz yıl rekor kıran turşu ihracatı bu yılda hareketli başladı.
Şöyle vur abi, vur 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 vur. Vur.
Ocak-Nisan döneminde satışlar yüzde on dört oranında arttı.
Vur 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 vur. Yes be. Güçlüklerini toplamak önemlidir abi Brawl Stars'ta.
Salgına rağmen üretim hız kesmedi. Geçtiğimiz yıl rekor kıran turşu ihracatı iki bin yirmide de ivmesini korudu.
dört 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 kişi kaldı.
Satışlar ilk dört ayda seksen sekiz milyon doları aştı.
Beklentimiz Allah'ın izniyle üç yüz milyon dolarlık bir ihracat bekliyoruz ve hedeflediğimiz rakamı tutacağız diye düşünüyoruz.
üç kişi kaldı. Allah abi toplayalım biz bunları da.
Geçtiğimiz yıl iki yüz yetmiş yedi milyon dolarlık satışla Cumhuriyet tarihinin en yüksek ihracat rakamına ulaşan turşu sektöründe yüzler gülüyor.
Rosa gelme lan, git belanı başkasından. Lan git belanı başkasından bul pislik ya. Pislik.
Ege İhracatçıları Birliği'nin verilerine göre iki bin yirmi birin Ocak-Nisan döneminde ihracat yüzde on dört arttı.
Uuu, lanet oyun ya. Bak şu mouse'la mı ilerlesek artık? Gerçi ben telefondan oynuyorum. Ne, ne mouse'la ilerlemesi?
Bu pandemiyle beraber hani e, krizi fırsat çevirme dediğimiz olay gerçekleşti ve Türk gıda ürünleri başta probiyotik özelliği olan turşu, konserve ürünleri e, gerekli hak ettiği yerleri e, görmeye başladı.
Allah, bıktım senden. Kaç kupa? yedi. Tamam o da iyi. Tamam arkadaşlar, videoyu bitiriyorum.
Başta Avrupa olmak üzere Türk turşuları dünyanın dört bir yanına gönderildi.
Çünkü on dakika olmuş video.
Listede ilk sırayı yirmi üç milyon dolarlık satışla Almanya aldı.
Bir dakika, şu dükkanda bak bayağı bir şeyim oldu.
Sektör temsilcileri turşu ihracatında bu yılda rekor bekliyor.
Bunu bunu al alabiliyor muyum ben şu boyu? Yo, bunu bunu birazcık para gerek. Bunu alabiliyor muyum?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem karada hem denizde harekat icra eden ekibi amfibi deniz piyadeleri.
Bunu al bunu alabiliyor muyum? Yok, alamıyoruz ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Derin sulardaki zorlu görevlere bakın nasıl hazırlanıyorlar.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Denizde önemli rol üstleniyor.
Bay bay.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı amfibi deniz piyadeleri Türkiye'nin deniz aşırı menfaatlerinin korunması için
Abi bir dakika, ben videoyu mu bitirememişim? Aynen video. Videoyu